Çok kıymetli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir haberle daha karşınızdayız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu konu hakkındaki görüşlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. İyi seyirler. Milli Muharip Uçak ilk kez İngiltere'de. Değerli izleyenler, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi, 18-22 Temmuz 2022 tarihleri arasında İngiltere'de düzenlenecek dünyanın en önemli havacılık fuarları arasında yer alan Farnborough Uluslararası Air Show'a katılacak. Milli Muharip Uçak başta olmak üzere tüm ürünlerin sergileneceği havacılık fuarında Atak ve Hürkuş uçuş gösterisi gerçekleştirecek. 96 ülkeden 80 bin ziyaretçinin planlandığı dünyanın en önemli havacılık fuarı olan Farnborough Uluslararası Air Show'a katılım gösterecek Türk Havacılık ve Uzay Sanayi, Atak, Gökbey, Hürkuş, Hürdet, Anka, Aksungur, MMU, Şimşek ve son olarak MMU simülatörü ile yer alacak. Atak ve Hürkuş'un uçuş gösterilerinin de olacağı Farnborough Uluslararası Fuarı hakkında konuşan Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Genel Müdürü Profesör Doktor Temel Kotil şunları anlattı. Dünyanın en önemli havacılık fuarları arasında yer alan Farnborough'da özgün ürünlerimiz ile yer almak önceki yıllardaki katılımlarımıza göre daha anlamlı oldu. Bu yıl Atak ve Hürkuş burada izleyenler ile buluşacak ancak umuyorum ki bir sonraki Farnborough fuarına Hürdet ve Atak 2 ile katılım gösterir, ülkemizin havacılık gelişimini, teknolojisini ve üretim alanlarındaki başarısını bir kez daha kanıtlamış oluruz.